Siz bunu nerede gördünüz?
Kahramanmaraş'ta bir ilk misafirimiz Sait Yıldırım Bey, Kahramanmaraş'ın sayılan sevilen müteahhitlerinden inşaat yapıyor. Sait abi, yeni makinamız Konya'dan geldi. Dizayn Hidrolik'in bize hediyesi gibi bir şey oldu bu.
Emmim abi hayırlı olsun. Yapanların da ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Yani Konya malı.
Evet.
Harika olmuş.
Dizayn Hidrolik.
Dizayn Hidrolik'e çok teşekkür ediyorum. Başarılarını diliyorum. Binaların etrafında çevre düzenlemelerinde kesinlikle kullanılır. Dört dörtlük iş yapar. Yani bu da Kahramanmaraş'ta ilk gördüğümüz kapalı garaj yerlerinde fortifinen muazzam şekilde iş yapar.
Evet. Bir de çalıştıralım. Çalıştır.
Çalıştırıp bir seyredelim gücüne.
Ha.
Önemli olan bir kamyon pirketin doldurulması, bir kumun yüklenmesi.
Evet. Yükseklik sorunumuz yok Sait abi. Yani
İşçiliği azameye kolaylaştırdığı takdirde dört dörtlük düşünülmüş bir alet.
evet aynen.
Çok muazzam olmuş. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Dizayn Hidrolik'e. Başarılarını diliyorum. Hala Mustafa şöyle yapalım. Abi harika olmuş ya.
Harika harika, çok güzel. Ellerine sağlık. Teşekkürler inşallah.